İyi akşamlar Derya Hanım.
İyi akşamlar.
Sahneleriniz kadar kıyafetleriniz de çok hoş. Hep styling ile mi hazırlanıyorsunuz, kendiniz mi hazırlanıyorsunuz? Önce onu sormak isterim.
Yani genel olarak stylingimle hazırlanıyorum. Furkan sağ olsun hazırlıyor beni.
Hı hı. Galiba çok para harcıyoruz galiba kıyafete. Her gördüğümüzde çünkü başka bir stil görüyoruz Derya'da.
Evet, yani yerine göre, konseptine göre, gecenin anlam ve önemine göre tabii ki de yine kendi çizgilerimde. Ama gecenin anlam ve önemine göre değişiyor.
Evet,
Ona da biliyorsun yani istiyor tabii ki de.
bu gece de Poizi için buradayız. Neler söylemek istersiniz?
Evet.
Siz de sahneye konuk olacaksınız.
Evet, birazdan biz de sahnede birlikte şarkı söyleyeceğiz. Ben ilk defa birinin konserine konuk sanatçı olarak katılıyorum bu arada 10 senedir.
Olarak.
O da Poizi'ye kısmet oldu. Poizi'yi çok seviyorum. Bir kere her şeyden önce insan olarak çok seviyorum. Çok beyefendi biri, çok kalender biri, çok yetenekli biri.
Hı hı.
Genç yaşına rağmen çok güzel işler yapıyor. Ve her adımında da daha çok öğrenmeye, daha iyisini yapmak için hem öğrenmeye açık hem de çok çabalıyor. Ben onu çok başarılı buluyorum. Şarkılarını da çok beğeniyorum son zamanlarda. Kendi de yazıyor. Bu benim için çok önemli.
Hı hı. Harika.
Geçtiğimiz hafta da buradaydık. Sizin için inanılmaz bir konserdi.
<laughs> Evet.
Nasıl geçti sizin için?
Valla bizim konser çok güzel geçti. Ben o günün heyecanıyla, o şeyle anlamadım ama anlamamışım daha doğrusu. Çok ciddi bir kalabalık vardı. Dışarıda da bekleyen bir kalabalık olmuş. Benim sonradan haberim oldu. Çok mutlu oldum. Bir kere bu kadar çok seviliyor ve talep ediliyor olmak çok güzel bir şey. Konserimiz harika geçti. Buraya özel bir repertuar yapmıştık. Bundan sonra daha çok dinleyiciyle böyle İstanbul'la ve birçok ille buluşmayı düşünüyoruz.
14 Şubat'ta yaklaşıyor.
Evet.
Var mı, yaptınız mı bir plan?
Yok.
Sahnede miyiz? Yoksa
Sahnedeyiz 14 Şubat'ta. Ama yani sahnede olmasak da 14 Şubat hani benim için öyle sevgililik anlamında özel bir gün değil. Çünkü bize ait bir gün değil. Yani birilerinin oluşturduğu ve bize <laughs> imal ettiği bir gün.
Pek inanmıyorum diyorsunuz.
Benim için 14 Şubat'ın en güzel anlamı yeğenimin doğum günü benim, Batuhan'ın. İlk yeğenim. O yüzden biz o doğduğu günden beri 14 Şubat bizim için onun doğum günü, en önemli gün o.
21 Şubat'ta sizin doğum gününüz.
Bir hafta sonrası da evet.
Aynen, bir hafta sonra.
Ya doğum günleri önemli. Bence insana gerçekten hani Allah tarafından bahşedilmiş bir özelliği olan günler önemli. Onun dışında diğer günlerde ben özellikle sevgi gösterilmesine, başka bir şeye çok samimi bulmuyorum açıkçası. Tabii ki de insanların o günlerde sevdiklerine özellikle çiçek alması etmesi hoş bir şey. Alan alsın ama benim hiçbir zaman o güne dair özel bir beklentim yok. Her gün sevsinler.
Peki Derya Hanım, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
<laughs> Rica ederim.
Merakla sahnede sizi bekliyoruz.
Ben de bekliyorum valla.
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz. Bir görüntü alalım.
Teşekkür ederim. Tamam.